Çocuklar, bugün bir gezi yapacağız. Öğretmenim, nereye gideceğiz? Hep beraber Mars'a çıkacağız.
Öğretmenim, yanımızda bir bilim insanı olacak mı?
Evet Yeşim, yanımızda bilim insanı Azra da olacak. Yuhu! Bir bilim insanı göreceğim.
Yiğit Bey, roketiniz hazır.
Çok teşekkür ederiz Azra hocam.
Azra öğretmenim, roketin çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Yeşim.
Hadi çocuklar, rokete binme zamanı. Evet çocuklar, Mars'a geldik.
Öğretmenim, Mars kıpkırmızı.
Çocuklar, Mars'ın neden kırmızı olduğunu biliyor musunuz?
Neden acaba? Araştırma merkezi var mı? Evet var Emir. Azra hocam, bizi araştırma merkezine götürür müsün?
Evet, götürürüm.
Azra öğretmenim, araştırma merkezi burası mı?
Evet Yeşim, burası araştırma merkezi. İsterseniz içeri girelim.
Evet.
Evet.
O zaman içeri girelim çocuklar. Bakalım nereleri göreceğiz.
Tamam öğretmenim, hadi gidelim.
Azra öğretmenim, bu ne?
O robot el.
Peki bu nedir Azra öğretmenim?
O asansör.
Peki bunun adı ne?
O kapı kapatma düğmesi.
Hadi çocuklar, okula dönme zamanı.
Of öğretmenim ya, ben burayı çok sevmiştim, gitmesek.
Yeşim, gitmezsek olur mu? Burada mı yatacağız?
Of, keşke yazsak. Hadi gidelim o zaman.
Yuhu, dünyaya dönüyoruz. Çocuklar, Mars'ta en çok dikkatinizi çeken şey ne?
Söyle bakalım Emir.
Öğretmenim, kırmızı renkli olması.
Sen de söyle bakalım Yeşim.
Benim de delikli olması dikkatimi çekti öğretmenim.
Aferin çocuklar, Mars'ı çok iyi incelemişsiniz.
Keşke biz de sizin gibi çok büyük bir bilim insanı olsak Azra öğretmenim, keşke.
Çok çalışır, pes etmezseniz siz de benim gibi, hatta benden daha iyi bir bilim insanı olabilirsiniz.